Kuşatmadan sonra Sa'd radıyallahu anh Beni Kurayza ile ilgili hükmü verdikten sonra tekrar mescitteki hasta yatağına döndü. Daha önceden Allah'a eğer düşmanlara karşı savaşması kaderinde varsa yaşatması, yoksa canını alması için dua etmişti. Şimdi ise durumu kötüye gidiyordu. Kuşatmadan çok az bir zaman sonra bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu baygın bir halde buldu. Yanı başına oturdu ve başını yerden kaldırıp göğsüne yatırdı. Sonra dua etti. Ya Rabbi, Sa'd Resulüne tam itaatle senin yolunda çalıştı ve yapması gereken her şeyi yaptı. Onun ruhunu yarattıkların içinde en iyilerin ruhunu aldığın gibi kabul ederek al. Sa'd radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sesini duydu, gözlerini açarak "Selam üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Senin tebliğ ettiğine şehadet ederim" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evine döndükten bir iki saat sonra Cebrail aleyhisselam geldi ve ona Sa'd'ın öldüğü haberini verdi. Onun cesedini mezarlığa taşıyanlar cesedin bu kadar hafif olmasına şaştılar. Çünkü Sa'd radıyallahu anh iri cüsseli bir adamdı. Bunu Peygamber aleyhissalatu vesselama söylediklerinde o, melekleri onu taşırken gördüm dedi. Cesedi mezarının yanına koydular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkasındaki bir grup erkek ve kadınla birlikte cenaze namazı kıldı. Cesedi mezarın içine indirdiklerinde Peygamber aleyhissalatü vesselamın yüzü birdenbire sarardı ve üç kez Sübhanallah dedi. Bu Allah'ın mutlak yüceliğini ifade eden bir terimdi ve şimdi olduğu gibi aşılması gereken bir sınırla karşılaşıldığında söylenirdi. Mezarlıktaki herkes aynı sözü tekrarladı ve tüm mezarlık Sübhanallah sesleriyle titredi. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zafer anlarında söylenen Allahu Ekber sözünü söyledi. Diğerleri de bunu tekrarladılar. Daha sonraları o sırada yüzünün neden sarardığını sorduklarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Mezar arkadaşınızın üstüne kapandığında o bir sıkışma hissetti. Eğer bir kişi bile bu sıkışmadan kurtulabilseydi Sa'd da kurtulurdu. Daha sonra Allah ona selamet dolu bir rahatlık verdi. Bunu takip eden günlerden bir sabah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme'nin odasındayken ona Ebu Lübabe affedildi dedi. Ona bu müjdeyi vereyim mi diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer istersen dedi.
Bunun üzerine Ümmü Seleme radıyallahu anha mescide açılan odanın kapısında durdu ve yakın bir direkte bağlı olan Ebu Lübabe'ye, "Ey Ebu Lübabe, müjdeler olsun, Allah sana merhamet etti" diye bağırdı. Mescitteki adamlar onu çözmek için hemen etrafına toplandılar. Fakat o onları durdurarak, "Allah'ın Resulü beni elleriyle çözene kadar olmaz" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaza giderken onun yanında durdu ve bağlarını çözdü. Namazdan sonra Ebu Lübabe radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve yaptığına kefaret olarak bir bağış yapmak istediğini söyledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun mallarının 1/3'ünü kabul etti. Onun serbest bırakılmasını haber veren vahiy, diğer hata eden iyi adamları da kastederek onların mallarından sadaka al. Bununla onları temizlemiş, arındırmış olursun diyordu. Hendek Savaşı'ndan yaklaşık 5 ay sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zengin bir Kureyş kervanının Suriye'den dönmekte olduğu haberini aldı. Ve Zeyd'i kervanın yolunu kesmek üzere 170 atlı ile gönderdi. Zeyd ve adamları çoğu Safvan'a ait olan gümüşler de dahil tüm ticari eşyayı ele geçirdiler ve adamların çoğunu da esir aldılar. Kaçmayı başaran birkaç kişiden biri de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Ebul As idi. Mekke'ye kaçarken yolu üstündeki Medine'nin yakınından geçiyordu. Tam oradan geçerken karısı Zeynep'i ve küçük kızları Ümame'yi görme arzusunu duydu. Gece karanlığında riski göze alarak şehre girdi ve Zeynep'in nerede yaşadığını öğrenmeyi başardı. Kapıyı çaldığında Zeynep onu içeri aldı. Güneşin doğmasına az bir vakit kalmıştı. Zeynep, Bilal radıyallahu anh'ın ezanını duyunca Ebul As'ı Ümame ile birlikte bırakıp mescide gitti ve diğer kız kardeşleri ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşleriyle birlikte erkeklerin arkasındaki ilk sırada yerini aldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başlangıç tekbirini aldı. Adamlar da onun arkasından tekrarladılar. O aradaki sessizlikte Zeynep sesinin tüm gücüyle, "Ey insanlar! Rebi'nin oğlu Ebul As benim korumam altındadır" diye bağırdı ve kendisi de tekbir getirip namaza durdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam verdikten sonra kalktı ve topluluğa doğru döndü. "Benim duyduğumu siz de duydunuz mu?" dedi.
Mescitte onun söylediklerini tasdikleyen bir mırıltı oldu. Nefsimi kudret elinde tutana yemin olsun ki dedi, bunu duyana kadar bu konuda bir bilgim yoktu. Bir Müslümanın başka birini himayesine alması diğer bütün Müslümanları bağlar. Daha sonra kızına gitti. Onu şerefle karşıla fakat sana bir koca olarak gelmesine izin verme. Çünkü sen artık onun karısı değilsin dedi. Zeynep babasına Ebul As'ın Kureyş'ten bir kişinin kendisini emin görerek emanet ettikleri mallara karşılık Suriye'den aldığı mallara el konulmasından büyük bir üzüntü duyduğunu söyledi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sefere çıkan ve kendisine Ebul As'ın malları düşenlere haber gönderdi. Bildiğiniz gibi bu adam bize aittir. Siz de onun mallarını aldınız. Eğer onun mallarını ona iade ederek iyiliği gösterirseniz beni sevindirirsiniz. Fakat eğer geri vermezseniz o Allah'ın size verdiği bir ganimettir ve onun tasarruf hakkı da sizindir. Onlar malları geri vereceklerini söylediler ve eski su kırbalarına, tahta parçalarına varıncaya kadar her şeyi geri verdiler. Her şey eksiksiz ona iade edilmişti. Onun İslam'a girmekte tereddüt ettiğini gören bir adam, "Neden İslam'a girip bu malları kendin almıyorsun? Bu putperestlerin mallarıdır" dedi. Fakat o şu cevabı verdi. Bana duyulan güveni sarsarak İslam'a girmem kötü bir başlangıç olur. Malları Mekke'ye götürdü ve sahiplerine verdi. Daha sonra Medine'ye döndü ve biat ederek Müslüman oldu. Böylece Zeynep kocasına tekrar dönmüş oldu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesiyle birlikte tüm şehir sevinçle doldu.